Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hep birlikte Free Fire oynayacağız arkadaşlar. Free Fire'da maç atacağız arkadaşlar. Şöyle girelim hemen. Hadi girsene ya. Ha tamam, giriyor arkadaşlar. Ha tamam, giriyor arkadaşlar. Yürüyelim. Arkadaşlar ben bunları hiç görmemiştim. Bunlar yeni geldi galiba. Tak. Böyle de yatılmaz ki ya arkadaşlar. Al sana. Tuş, tuş, tuş. Geliyor arkadaşlar. Haydi bismillah arkadaşlar. İnşallah bu sefer birinci oluruz arkadaşlar. Çünkü hep ikinci oluruz yani arkadaşlar. Tak atlayayım. Depar da yapayım. Tamam. Tak. Açayım paraşütü. Depar yapalım arkadaşlar paraşütte de. Hı. Tamam arkadaşlar, geldik. İndik arkadaşlar. Bu ne ya? İlk baştan kask buldum arkadaşlar. Çok güzel. Dur, çanta. Sağlık çantası buldum arkadaşlar. Şunu niye alamıyorsam. Oo arkadaşlar. Bir tane daha sağlık çantası var. İki tane çantam oldu. Ama arkadaşlar bana silah lazım. Silah da varsa. Var, tamam arkadaşlar.
Tamam. Yok arkadaşlar, şu an kask var. Ama bu kask iyi ya. Burada silah var arkadaşlar. Yanlışlıkla vurdum arkadaşlar. Dur. Tak. Bu ne? Tamam. Yok arkadaşlar, aşağısı tehlikeli. Of ya, yanlışlıkla vuruyorum arkadaşlar. Hı. Tamam. Ya niye vuruyorum ben ya? Of of. Of ya. Bir adam yok ki. Arkadaşlar yani ya. Ha, deniz var. Tak. Bakalım. İyi. Şurada biraz şey yapıyor. Derinleşsin biraz. Tamam. Arkadaşlar biraz yüzelim değil mi ya? Aa, biraz derinlere gidelim o zaman arkadaşlar. Tamam. Faruk kim ya? Faruk gelen ne diyor? Arkadaşlar alana da bakalım da hafiften gelmesin de. Tavuhu. Arkadaşlar bu ne ya? Bir yüzelim dedik. Yüzülmüyor ya.
Arkadaşlar şöyle. Huhu, var ya zam. Neden hızlanmıyor arkadaşlar bu ya? O sniper sanki arkadaşlar bu ya. Ne oldu ya? Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar diğer taraflara gideceğim ben. O yalan geliyor arkadaşlar. Alan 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 kaç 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 kaç. Topuk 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 topuk. O adam var adam var adam var. Keskin nişancı. Anam anam anam. Arkadaşlar keskin nişancılık olmadan vuruyorum. Aldım. Arkadaşlar nasıl bir proyum ya. Nişan almadan vurdum adamı. Sağlık çantası var adamda. Ya dur, sağlık çantası var adamda. Tak onu aldım. Ha, çantam dolu. Ha, dört tane var zaten arkadaşlar yani. Ne gerek var? Arkadaşlar zırhım oldu. Arkadaşlar şurada bir şey yokmuş ya. Allah yanlışlıkla vuruyorum. Bu ne lan? Tamam. Aa, mantarla can topluyoruz arkadaşlar ya. Nasıl bir şey? Anam anam kaç kaç kaç. Koş arkadaşlar koş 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 koş. Koş, hayır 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 hayır. Hayır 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 arkadaşlar hayır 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 kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Haydi bismillah arkadaşlar. Hayır öleceğiz. Oh yırttık arkadaşlar ya.
Bismillah bismillah. Anam anam geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Oha ya, alana bak. Güvenli bölge küçülecek diyor ya. Na nasıl küçülsün? Aha araba var arkadaşlar. Vallahi araba. Vallahi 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 araba. Çık çık sür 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 sür. Arkadaşlar alan geliyor. Kaç. Yalnız gerek. Arkadaşlar ben böyle çok oyalanacağım ya. Arabayı boş ver. Ana adama bak. Kardeşim sen kim oluyorsun? Koş oğlum ya koş. Sıkıştım zaten. Canım az arkadaşlar ya. Üç kişi kalmış. Oho. Üç demişim. Sekizinci olduk arkadaşlar. Ana ekrana girsin be arkadaşlar. Bu ne? Ha, özel sandık falan diyor. Tamam. Evet arkadaşlar, videomu beğenip ve kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya ee, yine beş like gelirse dördüncü bölümü gelecek arkadaşlar. Bay bay.